Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi arıcılık sezonları. 2024 sezonumuz bereketli geçsin inşallah. Malum arıcılık sezonu ilkbaharda değil, sonbaharda, hatta bal sağımından hemen sonra başlar. Düzgün bir varroa mücadelesi yaparız. Arımızı besleriz. Ondan sonra bakarız kışın yeterli balı var mı yok mu. Çok soru geliyor kek veriyor musun diye. Ben kek vermiyorum arılara arkadaşlar. Yani kek yani gereksiz görüyorum. Çünkü ben arıya besini arı stoğunu tamamlasın diye veriyorum. Kek de arıyı oyalamak için sadece. Dolayısıyla kek vermiyorum. Ha, vermek zorunda olursam veririm, ayrı mesele. Yani keke karşı da değilim. Evet, arımız var. Bu benim en zayıf arımdı. Bunun videosunu sizlere paylaştım mı hatırlamıyorum. Paylaşmamış olabilirim bunu. Bu çerçeve bomboş. Balını çeksin diye vermiştim. Arı balını çekmiş. Damlada bal kalmamış. Bu çerçeveyi kovandan alabilirim. Evet, çerçeveyi aldım. Bu bayağı gayet ballı bir çerçeve. Ne kadar balımız var? Dolu full. 2 kilodan fazla arkadaşlar balımız var bu çerçevede. Full sırlı bir çerçeve. Bu da yine full bal. 2,5 kilo var arkadaşlar bu çerçeve. 4,5 kilo yaptı. 4,5. Bu yine full'e yakın ballı. Yani 2 kilo var arkadaşlar. 6,5. Yine ben 6 diyorum. 6 diyorum. Biraz duman vereyim.
Full bal yine arkadaşlar. Yani polen de var. 2,5 kilo var. Ama 2 diyorum. 8. Kamerayı diğer tarafa alayım daha güzel gözüksün. Çekim. Kolum geliyor çünkü ben sağdan çalışıyorum. Evet, görünüyor. 8. Bunda artık yavru olması lazım. Yok, bunda yavru yok arkadaşlar. Hala yavru göremedik. Güzel. 1 kilo bal var. 9. Evet, yavru bunda var. Görüyorsunuz. Az bir kapalısı var. 10 kilo balımız var. Evet. Burada kapalımız var. Şöyle. Anarımız da burada geziyor sarı. Burada da aşağı yukarı 1 kilo balımız var. Bu çerçevemizde full dolu. 2,5 kilo var. Yani bu arının fazlasıyla balı var. Bu arımızın fazlasıyla balı var. Bundan bir tane çerçeve başka bir kovana takviye edebilirim aslında. Evet. Arımızın durumu bu şekilde.
Sanırım 12 kilo üzerinde balı var. Yavru iki çerçeve de var sadece. Arı zaten rengi sarı boyalı. Bu demek oluyor ki bir özelliği olmayan bir ana arı. Çünkü ben kaliteli olanları boya yani yapıştırdım. Pul yapıştırmıştım. Not almışız. Notta ne demişiz? Yeterli balı var demişim. Sol bir ballı, iki yavru, 3 blok olmuş. 4 çerçeve az ballı temiz. Yani iki çerçeve yavrusu varmış. Hep iki çerçeve devam etmiş. Daha sonra çerçevesine blok etmiş. Daha doğrusu kendine küçültmüş arımız. Evet. Bu da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.